Lan bana bakın. Almayacaksınız boşuna bakmayın he.
Alacağız Remzi dayı. Alacağız. Yalnız senin bu arabanın gazası falan yok değil mi? Çamurluklar falan orijinal değil mi?
Soru mu lan şimdi bu? Gazası olsa ufacık kasabada duyulma mı hiç?
O da var ya.
Sadıç, bu fanlığa çalışıyor mu bir sorsan mı ya?
Fanla çalışıyor mu bu araban Remzi dayı?
Vallahi bu sorular sana hiç yakışmıyor Süleyman. Çalışmıyor olsa senin elinden kurtulur mu? Zaten vitesin dişlerini yapmışsın. Bana kalırsa senin bu arabayı almaya pek niyetin yok ben sana diyeyim. Hadi beni uğraştırma.
Remzi dayı. Alacağız biz bu arabaya. Sen bize uygun bir şey söyle bakayım.
Uygun bir şey söyle diyorsun he?
Aldık mı lan arabayı İsmail? Sonunda aldık mı lan arabayı? Çimdikle beni. Çimdikle beni İsmail. Allah çimdikle beni.
Aldık lan. Vallahi da aldık, billahi da aldık. Yeminle söylüyorum aldık. Rüya değil lan bu. Gerçek ya lan. Gerçek oğlum, artık arabamız var lan. Bas gaza Süleyman. Sür lan şu arabayı. Emanet değil gari Süleyman lan. Bas lan. Bas lan.
Gari bizim de bir arabamız var Sadıç'la. Hem benim düğün arabası aramamıza gerek kalmadı bak. Bunu çekeriz öyle Emine'nin evinin önüne. Gelinliğin içinde salın salın gelir. Götürü gideriz vallahi.
Götüreceğiz tabii lan. Sadıcımın düğününü yapacağız lan biz bu arabalar. Düğününü yapacağız lan.
Neşe'yi öğreteceğim bak, Neşe'yi çekeceğim önüne. Neşe! Atla görüm.
Çok mutluyum çok.